Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> şehir yapıyoruz bölümünün, yani şehir yapıyoruz serisine başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi renkli ev yapacağız. Ama arkadaş bu ev eşit olacak. Hemen başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tamam. 15 blok arkadaşlar. Şundan da 15, 1, 2, 3, yok 15 değil. 16'nın yarısı kaç lan? Dur arkadaşlar. Bir dakika, yanlış oldu. 12, 1. Onun yarısı 5'te mi? Tamam. Şöyle. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle. Aynen. Kapımız bu arkadaşlar. Güzel. Güzel. Şunu. Arkadaşlar bu ev renkli olacak. Dediğim gibi. Ama eşit olacak. Arkadaşlar bu ev çok değerli olacak. Çünkü videomuzun ilk ev olduğu için. Bir de şunu söyleyeceğim size arkadaşlar. Ben fazla artık videolarda fazla konuşmayacağım. Çünkü biraz hasta mıyım neyim? Ha, ben de bilmiyorum yani oldu.
Arkadaşlar isteyen bu evi yapabilir. Yani isteyen yapabilir, istemeyen yapmayabilir. Şimdi böyle kötü evlerle başlıyoruz. Yani küçük evlerle başlıyoruz. Arkadaşlar bu evi yapacağım. İçini döşemeyeceğim. İçini döşemeden önce size şeyi göstereceğim arkadaşlar. Öbür serverları. Arkadaşlar bir tane daha böyle server var. Ama o server'ı göstermeyeceğim. Yani göstereceğim de. Göstereyim. Aynen. Yeter, evimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi. Bence güzel oldu ya. Aynen. O kadar güzel yapmayı tahmin etmiyordum ama güzel oldu arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar sesler geliyorsa çok özür dilerim. Sesim gitti arkadaşlar. Yani sesim kötü geliyor olabilir. Az geliyor olabilir. Arkadaşlar bundan sonra sesim az gelecek. Evet. Bu da kötü diyoruz. Aynen arkadaşlar. Gördünüz. Sesim kötü gelecek. Niye kırdım arkadaşlar orayı? Çünkü eşitlemek için. Ses. O neydi lan? Tak diye bir ses geldi. Hoppa, hadi hadi. Şöyle. Arkadaşlar buraları camla kapatalım. Çünkü birazcık daha Dekoratif olsun evimiz. İsteyen kapatmayabilir. Ama arkadaşlar camla kapatmayacaksanız da beyaz yünle kapatın, yoksa kötü oluyor. Şu renklere uyuşuyor. Şu renge uyuşsa kötü olmaz arkadaşlar. Çünkü evin kaynağı o renk. Gece oluyor. Şimdi tam sırası. Arkadaşlar şu gece olayını sinir oluyor. Hadi, hadi, hadi. Arkadaşlar benim çok az bir zamanım var. Geri kalan zamanımda yani hadi. Ev bitti arkadaşlar. Evim bu kadar. Ev kolay arkadaşlar ev yapmak. Ben video dışında için döşeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimiz şöyle. Şirin bir ev oldu arkadaşlar. Evet, şirin bir ev oldu. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Şuralar kıralım. Böyle kötü gözüküyor. Bunu koyalım. Aynen. Böyle daha güzel. Evet arkadaşlar, yapmak isteyen bu evi yapabilir. Çok kolay bir ev. Bu evi sizler için yaptım arkadaşlar, kolay olsun diye. İleriki zamanlarda 5-10 katlı bina falan yapacağız. Evet. Yanlış duymadınız, 5-10. Evet arkadaşlar. Ben videoyu dondurayım. Ve öbür serverla birlikte karşınızda olayım. Arkadaşlar ben bir şey diyecektim. Hemen onu söyleyeyim. Bu server'ı aslında açmayacaktım. Sadece sizler için açtım bu server'ı. Kanalıma abone olun. Ben ne diyeyim? Hemen geliyorum. Hop, küt, pa. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. İlk serverımız. Evet, benim dediğim server buydu arkadaşlar. O server. Batman'i yaptım. Bu evi yaptım. Bu evi Muhammed yaptı. Bu evi de Muhammed. Ben de şunu yaptım arkadaşlar. Daha videoya girmeden önce üstünü kapattım. Evet arkadaşlar, bu server bu kadar. Öbür serverda görüşmek üzere. Hop, küt, pat. Evet arkadaşlar, üçüncü serverımız. Mehmet'le girdiğimiz server. Bir survival. Evet. Gördüğünüz gibi bu server'ı herkes biliyordur arkadaşlar.
Bu server'a bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Bu server çok iyi. Bu server'ın videosu Mehmet'le gelecek arkadaşlar bir tek. Hemen öbür server'a. Hop, küt, pat. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu server'ı hatırlıyorsunuzdur. Bu server yılbaşına özel çektiğim server. Bu server'ı sizlerle beraber geliştirecektim. İşte videosu da geldi. Daha bir hiçbir yenilik yapmadım arkadaşlar. Buranın yeniliklerle beraber şeyde gelecek. Bir sorun yarın gelecek. Yarın çekeceğim bu evin. Yani bu survival videosu. Evet arkadaşlar, hemen öbür server başladığım server'a girip hop küt pat. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Server'a girdim. Gördüğünüz gibi bu evi sizler için yaptım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Batman isteyenler olabilir. O yüzden Batman yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.